Dikkat dikkat. Ben kaçar.
Kaç. Kalk.
Ama ya değilse. Tık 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 tık.
Niye 4 tane daha mı karakterim var?
Galiba ben yüzümü yıkamam lazım. Bir şey hissetmiyorum kendimi.
Onu sikeyim.
Dos, Daidos.
Siktir et amına koydum çocuklar ticaret oynuyorlar. Kendi aralarında adam vuramıyorlar.
Ne? İçtin mi sen? Ne? <laughs> Tamam sen içmişsin boşver.
Bu şey.
Para yok mu?
<laughs> Ben diyecektim tam. Ananı sikeyim, patlamıyorsun da ölüyorsun gibi daha çok.
Takla attım takla.
Öldü. Düzeldin mi geri?
Düzeldim. Geliyorum.
Tamam. Az kalsın sana doğru geliyor. Şaka. Ana koyarım şimdi bizim abiler.
Belki de anlamazım hemen atarsınız.
Tamam kardeşim.
Yıl var mı?
Bedavadan hesap yok.
Oğlum bir de altıma kurmuşsun hemen. Aa, bombaya gidiyor bak.
Ananı satayım.
Batu.
Sotum var la yarram, ne anlatıyor?
Hopdik hopdik geliyor.
Ne oluyor?
Var vallahi.
Tamam gösterme gösterme gösterme.
Öldüm.
Öldü.